Merhaba sevgili dostlar, Arkana Kamelya'ya hoş geldiniz. Bugün yeni aydan bir önceki gün Jüpiter Boğa'ya geçti. Şimdi de Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bakalım bu yeni ayda duygusal anlamda melek kartlarımız bizim için neler söyleyecek? Ve yeni ay duygusal anlamda size neler getirecek? Burçlara yönelik tek tek bakalım. Şimdi Koç burcu yeni aydan sonra senin için diyor ki dünyayı aydınlatmalısın. Dünyaya ışık vermelisin. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. İyilik yap. İyi davran. Bil ki bu yapmış olduğun iyilikler dünyada sana yansıyacak. Yani bu yeni aydan itibaren özellikle e, ihtiyacı olan kişilere yönelik iyilikler yapmak, daha pozitif davranışlar içerisine girmek sizin dünyanızı şifalandıracak ve size yapmış olduğunuz iyilikler, iyi davranışlar tamamen pozitif anlamda sizi aydınlatacak derecede dönüş sağlayacak. Boğalar, evet boğalar, yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Güzellik sizin üzerinize yerleşiyor bu yeni ay ile birlikte. Ama her yönden güzellik diyelim biz buna. Öncelikle etrafınızı güzelleştirmekle başlayın. Yaşadığınız odayı, yaşadığınız evi, bahçeniz varsa bahçenizi, dolabınızı, mutfağınızı, banyonuzu, yani yaşam alanlarınızı güzelleştirin ki bu güzellik size yansısın. Ve güzelliği hayatınızın diğer alanlarına da yansıtın. Arkadaşlarınızı, çevrenizi, hatta çalıştığınız ofisinizi güzelleştirin. İş yerini güzelleştirin. Bir taraftan da kendinizi güzelleştirmeyi asla unutmayın. Tüm güzellikler artık yeni aydan itibaren sizinle birlikte olmalı. Şifalanmak istiyorsunuz ya, işte bunu yapmalısınız. Evet ikizler.
İkizler, al diyor. Verileni al. Hayrına olanı, senin için iyi olanı al. Özellikle hayatın sana sunduklarını sevgiyle kabul et. Ve sen aslında aldıkça evren sana çok daha fazlasını verecek bu yeni aydan itibaren. Yengeçler. Evet yengeçler, dileğiniz oldu, gözünüz aydın. Yüreğinizden ne geçiyorsa bu yeni ay öncesinde bu videoyu gören kişiler için de söylüyorum. Çok güzel dilekler dileyin. Yani mübarek gece içerisinde ruhani olarak niyetinize odaklanın. Hatta niyetlerinize odaklanın ve dileklerinizi tutun. Çünkü yeni ay ile birlikte dilekleriniz olacak. Yüreğinizden geçen niyetleriniz gerçekleşecek. Bunu bilin. İnanın, kesinlikle dilekleriniz gerçekleşecek. Ve aslanlar, bakalım. Aslanlar, geçmişinizle ilgili özellikle çözülmesi gereken problemleri işaret ediyor yeni ay. Diyor ki geçmişini şifalandır. Özellikle geçmişte çözemediğin problemler varsa lütfen bunlarla vedalaş ve bunları çözebildiğin kadarını çöz. Ama sen kendini bu problemleri çözerek şifalandıracaksın. Geçmişinle barış. Kesinlikle barışmalısın. Özellikle bu geçmişte taşımış olduğunuz yüklerinizle ilgili olarak şifalanma içerisine gireceğiniz bir dönem. Şu anda yaşamış olduğunuzun kökü geçmişinizde yatıyor. Yani bir karma var sonuçta. Şu an sıkıntılar, üzüntüler, dertler, kederler taşıyorsanız bilin ki geçmişinizde çözülmeyen problemler var. İşte bunları kesinlikle şifalandırmalısınız. Bu konuda destek istiyorsanız da bana Instagram'dan, D M'den ulaşabilirsiniz. Ayrıca şifa videolarım var ücretsiz. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Evet Başaklar, bu yeni ay diyor ki dua et, sürekli dua et. İçine dön, niyetine dön, kendini gör, dua et. Mucizeleri yüreğinde hisset. Ve özellikle tam olarak hayatında ne istediğine odaklan. Ve meleklerden yardım iste ki Cenab-ı Allah da melekler vasıtasıyla dualarımızı duyuyor ve niyetlerimizi gerçekleştirmekte onları bize yönlendiriyor.
İste. Cenab-ı Allah'tan iste. Dua et. Kabul olacak. Başak Burcu. Terazi Burcu. Evet Terazi Burcu, yeni ay size başarı vaat ediyor. Evet, başardım diyeceksiniz. Artık zirvedesiniz. Yeni aydan sonra her şey geride kalacak hayatınızda. Hak ettiğiniz pırıl pırıl zirvenin tadını çıkarın. Çünkü burada hem mutluluk, hem başarı, hem kazanç, hem sağlık sizinle olacak yeni aydan sonra. Ve akrepler. Akrepler, şükretmelisiniz yeni aydan sonra. Şükür biraz hayatınızda az görünüyor ki kartlarım sizin için şükretmeniz gerektiğini vurguluyor. Seni elindekilerinin güzelliğinin farkına varman için şükretmeye davet ediyor. Ve bu bütün büyük güzellikler de yaşamına bu şekilde akacak, gelecek. Yeter ki şükret. Ve onlar hayatına dahil olsun tüm güzellikleriyle. Tevekkül edin. Yaylar. Yaylar dertlerinden, kederlerinden, üzüntülerinden arınacaklar, hafifleyecekler. Yaşamdaki tüm yüklerinden kurtulacaklar bu yeni aydan sonra. İhtiyacın olmayan her şeyden kurtulacak yaylar. Yenilikler gelecek hayatınıza, güzellikler gelecek hayatınıza. Evet oğlaklar. Oo, oğlaklar çift şanslı. Oğlaklara çift şans var. Özellikle birincisi, rüyalarınıza dikkat etmelisiniz. Yeni aydan sonra görmüş olduğunuz rüyalarınız size tamamen haberci rüyalar olacak. Ve siz gördüğünüz rüyalarınızın farkına varacaksınız. Bu rüyalar size rehberlik edecek ve yol gösterecek sevgili oğlaklar. Kesinlikle unutmayın, yeni aydan sonra gördüğünüz rüyalarınızı not edin. Eğer rüyaların anlamlandırılması konusunda içinden çıkamıyorsanız bana danışabilirsiniz. Ve diğer meleklerin sizler için melek kartlarımın söylediği olan içinizdeki çocuğa sahip çıkın sevgili oğlaklar. İçinizdeki çocuğa sarılın, koruyun, onu büyütün. Şefkatle sarın. İlgi gösterin yani kendinize. Kendinizle ilgilenin, kendinizi sevin. İçinizdeki büyümeyen çocuğun sevgiye ve ilgiye ihtiyacı var. Ona tüm sevginizi akıtın sevgili oğlaklar. Bir rüyalar, bir de içinizdeki çocuğu sevmeyi unutmayınız. Evet, kovalar, bakalım.
Evet kovalar, coşku olan bir dönem başlıyor yeni aydan sonra sizin için. Coşkuyla gelecekteki hayallerinin içine atlayabilirsin. Uçabilirsin, yüzebilirsin, gidebilirsin, yapabilirsin, elde edebilirsin. Coşkuyla, enerjiyi kullanarak coşkuyla elde edeceksin istediklerini. Coşkuyla atla niyetlerine. Ve özellikle e, bu coşkuyla atlamadan sonra acaba nasıl devam edecek? Yani ben bu kadar heveslendim, başlangıç yaptım. Ama merak etmeyin, gerisi gelecek sizin için. Evet, şimdi balıklar. En sona genel olarak sakladım bakın. Balıklar. Balıklar bu yeni aydan sonra özellikle bazı çözülemeyen problemleri zamana bırakmalılar. Zaman her şeyin en iyi ilacı onlar için. Özellikle kendine zaman ayırmalı bir taraftan da. Yani kendinizle ilgilenmeyi unutmuşsunuz. Biraz kendinize öz saygınızla, öz kişisel bakımınızla bunlarla ilgilenmelisiniz. Diğer çözülemeyen problemleri zamana bırakmalısınız. Zaten zaman onu halledecektir. Ama kendinizi özellikle yeni aydan sonra kendinizle ilgilenmeye davet edin. Ve kendinizi güzelleştirin. Bazı şeyleri halletmeleri için de Cenab-ı Allah'ın meleklerine zaman tanıyın. Evet, genel olarak şu anda videoyu izleyen kişiler için de melek kartlarım diyor ki yeni aydan sonra yaşayacaklarınız özgürlük, düşüncelerde, fikirlerde özgürlük, yaşamda özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olacaksınız. Hayatınızdaki blokajlar kalkıyor. Bu videoyu izleyen kişiler, hayatınızdaki özellikle engellemelerin yok olduğunu göreceksiniz bu yeni aydan sonra şifalanacaksınız. Çünkü melekler bu videoyu gören ve izleyen, arkadaşlarıyla paylaşan ve vesile olan kişileri koruyacak, kollayacak ve onları özgürlüğüne kavuşturmak üzere bunun için çalışacak. Evet, beni takip etmeyi, özellikle de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. O güzel yorumlarınızı da video altına eklemeyi ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, şifalar hepimizin üzerine olsun.